Alo, iyi günler.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ben rüyamda bizim evin oturma odasında bir arkadaşımı, babasını ve benim bütün ailem otururken elinde bir teleskop var arkadaşım babasının ve bu teleskopla bana gökyüzüne bakmamı gösteriyor diyor. Ben de onunla gökyüzüne bakıyorum. Bizim evin balkonuna çıkıyorum. Balkonun dibi deniz. Ve ben teleskopla gökyüzüne baktığımda iki tane dolunay, bir tane yarım ay, bir tane yıldız görüyorum. Ben bu yıldızlara teleskopla bakarken bu yıldızlar sola doğru yavaş yavaş kaymaya başlıyor. Ve bir anda ben onlara işaret parmağımı uzatıyorum ve uzatırken onların hepsinden aşağıya doğru bir rüzgar kopuyor ve bu rüzgar denize düşüyor. Deniz bayağı bir dalgalanıyor bu rüzgarla. Sonra uyandım.
Şimdi size iki sorum var.
Buyurun.
Birinci sorum, bekar mısınız?
Eşimden ayrılmak üzereyim.
Doğru. Bu artık bir işaret geliyor orada. İkinci soru. Arkadaşımın babası dediniz. Arkadaşım dediğiniz kişi bayan mı?
Evet, bayan. O da eşinden ayrıldı.
Allah kimsenin yuvasını bozmaz.
Amin.
Amin.
Allah hayırlısıyla inşallah düzeltmeyi nasip eylesin. Fakat kardeşim şunu söyleyeyim. Denizin içerisinde tabii deniz olması hayatınızda bir takım değişiklikler olacak. Allahu Teala o kadar güzel bir mesaj göndermiş ki bu kardeşime.
Nasıl bir mesaj var içinde?
Şunu söylemiş yani. Hem bu kardeşimizin hem de teleskobu veren kardeşimizin, hani babası vermiş ya. Bu ikisi de bak ayrılma safhasında veyahut da o biri ayrılmış. Diyor ki deniz hayatınız, her zaman bunu söylerim. Hayatınızın içerisinde ne kadar kulum sıkıntılı günler yaşarsan yaşa, ne kadar dalgalı oluyor ya deniz, ne kadar inişli çıkışlı durum yaşarsan yaşa, şunu unutma. Teleskop olması, gökyüzüne bakıyoruz, teleskopla yere bakacak halimiz yok. Diyor ki ben sizi görüyorum, ben sizi izliyorum ama sonunda size hayrı da göstereceğim. Siz lütfen yerinize sabırlı olun diyor Allah. Burada bu kişiler sabırlı olursa muhakkak ki mükafatını alacaklar.